Torunum, hiç meraklanmayasın, sultan senindir.
Hayrola be nene, rüyanda mı gördün yine?
Yok, bakla falı baktım. Bakla falında her bir şey ayan beyan görünür.
Ay aşk olsun Berna be. Ya biz yiyecek bir lokma bulamayız. Sen fal bakacağım diye bütün baklaları ziyan edersin be.
Ya bir sus hala ya. Nene be. Başka ne gördün anlatsana.
Ay falda pembeyi gördüm.
He.
Bu iş buraya kadar derdi. Bu çocukları evlendirmek lazım derdi.
He.
Yani pembe yumuşamış yumuşamış.
Aslan nenem be, ne güzel fal bakar.
Ay dur, dur, ay ısırma. Canım yandı, ısırma. Aliş, seni de Ayşe'yle gördüm, çok mutluydum.
Aslan nenem benim be, ben de öpeceğim ben de.
Ay durun.
Lan oğlum dur ya, benim nenem, ben ısıracağım ya. Dur.
Aa, durun be.
Ay, ay, ay ısırma.
Dur. Ben de öpeceğim ya.
Ya dur be.
Ay,
Ya ne yapıyorsun ya?
Ya benim annem.
Benim de nenem.
E bana önce benim annemdi.
Ya dursana ya.
Ya ay, ya benim nenem.
ay, ay.
Basmadan çiçekli pijamasına vurgun olduğum pembe. Senin aşkından düştüm ben bu derde. Bu gönlümün dermanı nerede? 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 En son çizgi nerede?
Hayrola Beter Ali, şiir mi yazarsın?
Aşk şiiri Ethem abi. Yüreğimin derdini kağıtlara dökerek huzur bulmaya çalışıyorum.
Baba yazık. Ethem abin gibi oldun desene. Beni de yaz şu şiiri.
Yanıyorum Ethem abi, yanıyorum. Aşığım, aşık ya.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorsun da söz mü abi? Maymuna döndüm aşkımdan ya. Sevda yollarında tersine evrim geçiriyorum abi. Üstelik daha kıza açılamadım bile.
Kız senin onu sevdiğini bilmiyor mu yani?
Nereden bilsin Ethem abi? Açılamadım diyorum ya. Her akşam haber bültenlerinde sevgili seyirciler, Beter Ali bugün şu kızı seviyordu demediklerine göre. Garibim nereden bilsin onun için yanıp tutuştum ya.
Hayda. Oğlum gidip açılsana kıza o zaman.
Açıl demesi kolay Ethem abi. Yürek dediğin Ali Baba'nın mağarası değil ki açıl susam açıl dediğinde açılsın ya. Onu görünce elim ayağım birbirine dolaşıyor abi. Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Sen hiç merak etme. Ethem abin sana o kızı ayarlamazsa şurada eşekler gibi anıracak be.
Sahi mi söylüyorsun Ethem abi ha?
<laughs>
Yaşa be Ethem abi. Büyüksün be abi. Bu kıyağını unutmayacağım vallahi.
Tamam tamam. İlk olarak gidip güzel bir demet çiçek alalım.
İyi de bende para yok abi.
Ben alırım. Çiçek alalım önce. Sonra kuaförde bir güzel tıraş ettireceğim seni.
<laughs> Sağ ol abi. Peki sonra?
Sonrasını bana bırak sen.
Ah be abi, büyüksün. Yaşa be Ethem abi. Pardon abi.
Oh.
Herife büyük para verdiler kardeşim. Bana söyleselerdi 3 kuruşa getirirdim.
Hadi.
Ne var ya?
Aa, bu ne be? Ne yapıyor bu?
Aa.
Şşş, gelin gelin. Enişte.
Buyur canım.
Enişte bu ne kılık ya, delirdin mi ya?
Tatlılarım, çok rica edeceğim, şu tarafa kaçılır mısınız biraz? Hayır güneşime bahane oluyorsunuz da.
Gözümüz aydın. Sonunda beklenen oldu. Muharrem abi kafayı yedi şipşak. <laughs>
Allah Allah. Ya enişte iyi misin ya?
Ya bu kadar şaşıracak ne var be Ferhat? Tatile gidemedim ama tuttum tatili ayağıma getirdim.
Ha. Su nasıl Muharrem abi, iyi mi?
İyi iyi. İlk başlarda soğuk ama biraz yüzünce sıcaklaşıyor.
Muharrem abi bir boy versene bakayım abi.
Gel gel, boyu geçmiyor bak, su bu taraflar.
Fazla açılma boğulursun ha, yüzme bilmiyorsun zaten.
Dur bir iki kulaçlar uzatalım Muharrem abi.
Dur be oğlum be, girme denizine be.
Abi denizde şaka yapma, boğuluruz abi.
Bir dur be, bir dur be. Mındar ettin tatilimi be.
Sağ ol be Ethem abi. Çiçekli tıraşlı derken bayağı masraf ettin benim için ha.
Lafım mı olur be beter? Dur bakalım. Şu karanfili de taktık mıydı şuraya rozet gibi?
Yaşa.
Çok güzel olacak. Artist kartpostalı gibi olur vallahi. <laughs> Kızı etkilemek için klark çekeceksin. Çek bakayım bir klark.
Nasıl oluyor mu abi?
Çok güzel. Fevkalade oldu. Bravo. Tebrik ederim. <laughs> Neredeydi kızın evi?
Şu ileride abi.
Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Unutma. Kızı etkilemek için romantik laflar edeceksin. Öğrettiğim gibi.
Ayıp ettin abi. Romantik lafın kralı bende. Sezen Cumhur Önal gibi şakacağım abi. Resmen şakacağım.
Şakı bakayım göreyim.
Hanımefendi, güzelliğiniz tatlı bir sonbahar akşamı esen meltemler gibi yüreğimi adeta okşuyor. Nasıl abi?
Aynen Sezen. Yürü.
Yaşa abi.
Nerede senin kızın evi be? Çok yürüyeceğiz mi daha?
Geldik sayılır abi.
Aa, eyvah. Ben bu yokuşu yine mi?
Ver elini bana abi. Ver. Bırak kendini abi. Merak etme sen. Gerisini merak. Bırak et kendini ya bırak.
Kayar.
Tamam abi. Tamam geldik abi.
Duramıyorum be.
Duvara çarptırırsın abi.
Çok şükür durdum be. Nereye gidersin Beter?
Pembenin kapısını çalacağım abi.
Pembenin kapısını mı? Niye?
<laughs> Allah Allah, niyesi var mı abi? Pembeyi bu çiçekleri verip ilanı aşk etmek için tabii ki.
Ne? Senin aşık olduğun kız pembe miydi yoksa?
Pembe tabii abi. Niye bu kadar şaşırıyorsun? Selim olacak hali yok ya.
Ulan sen benim aşık olduğum kadına nasıl ilan aşk edersin? Hem de benim öğrettiğim laflarla.
Ethem abi ne yapıyorsun ya? Kendine gel.
Benim aşık olduğum kadına nasıl çiçek alıp verirsin sen? Benim paramla.
Ah! Sen kendin aldın abi, herif delirdi ya.
Benim pembem sana bakar mı hiç?
Nereden senin pemben oluyormuş ya?
Benim tabii, senin olacak hali yok ya. Cebinde 5 kuruşun yok, aşık olursun. Çulsuzun tekisin sen.
Ayıp oluyor Ethem abi, ettiğin laflara dikkat et. Delikanlılık gururumuzu paspas olarak kullanıyorsun burada.
Bak hala konuşuyor orada. Hadi yürü, uzak dur pembeden. Hadi yürü git.
Öyle olsun bakalım Ethem abi. Elbet rüzgar bir gün bizden yana da eser. O zaman görüşürüz. Al.
Ben istersen bunun tarlasını alırım ulan.